İşte ilk 15 dakika kırmızı konu ve konuklarım geldi. İstanbul Üniversitesi İletişim Fakültesi Öğretim Üyesi Doçent Doktor Gülin Terek Ünal, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Ve İstanbul Üniversitesi Tarih Bölümü Öğretim Üyesi Profesör Doktor Cezmi Eraslan bizimle, siz de hoş geldiniz. Ayşe Hanım'la beraberiz zaten bu program boyunca. Şimdi Atatürk eğer kitap okumasaydım yaptıklarımı yapamazdım diye söylemiş. Hiçbirini yapamazdım demiş hatta. Onun okuduklarıyla yaptıkları arasında böyle bir ilişki kurması sizce nasıl? Gerçekten okumasaydı yapamaz mıydı?
Yapamazdı. Şimdi Osmanlı son neslinin en önemli ismi. Yani aslında son dönemin hepsi çok iyi yetişmiş isimler ama Atatürk'ü lider yapan yönü okuması, düşünmesi ve bütün dünyayı takip etmesi ve değerlendirmesidir. Bu açıdan baktığınız zaman sadece bizim fikri kaynaklarımızı değil, işte dünyaya yön veren olayları çerçevesinde baktığınızda Fransız İhtilali'ni, bunu hazırlayan fikir adamlarının çalışmalarını, Rousseau'yu, Montesquieu'yu, Voltaire'i vesaireyi takip eden, içeride yeni Osmanlılardan itibaren, hatta şeyden itibaren, Manastır Askeri İdadisi'nden itibaren baktığınız zaman biraz gazete çıkarma, kendi yazarak gazete çıkarmak şeyiyle başlayan, sonrasında biraz şiirle devam eden Harbiye'de ama sonrasında yine baktığınızda şahsiyetini belirleyen her alanda eserler veren bir liderden bahsediyor.
Neredeyse belki çocukluktan itibaren.
Çünkü lider yön veren isimdir, yön veren adamdır. Nasıl yön vereceksiniz?
Kelimenin tanımında o var zaten, değil mi?
Okuyacaksınız.
Evet. Evet.
Okuyacaksınız, değerlendireceksiniz, not çıkaracaksınız, sorgulayacaksınız. Ondan sonra da muhatabınızı çok iyi tanıyacaksınız. Yani bu sadece yabancıyı okumak değil. Türk milletini de çok iyi okuyarak, muhatap olarak, çünkü değiştireceğiniz kitle, yani 600 yıllık bir devletin devrin sonunda artık yıkılan bir devlet ve onun karamsarlığını, onun yorgunluğunu, bedbinliğini üstünde taşıyan bir milleti siz alıp yeni bir şeye, çağdaş uygarlık seviyesine yöneltiyorsunuz. Nasıl yönelteceksiniz?
Çok güzel bir şey söylüyorsunuz.
Bununla, bununla, kitapla.
Evet. Yani kitapla ama aynı zamanda milleti de kitap gibi okuyarak tanımak için.
Tabii ki.
Yani o söylediğiniz çok önemli.
Muhatap.
Gerçekten bir tutkuymuş o okumak Atatürk için. Gerçekten bir tutkuymuş. Bazen hiç durmadan okuduğu okurmuş, okuduğu olurmuş.
Tabii. Sabahlara kadar.
Notlarını okuduğum zaman şöyle bir anekdota denk geldim. Çankaya Köşkü'nde eline bir tarih kitabı geçiyor. O tarih kitabını okumaya başlıyor ve işte 2 gün 2 gece hiç yatağa da girmemiş bir şezlongun üzerinde o tarih kitabını bitirene kadar vakit geçirmiş. Şimdi 57 yıllık bir yaşam, 4000'den fazla kitap okuduğu söyleniyor. Siz onun okuma sevgisinden hocam ne anlıyorsunuz?
Şimdi öncelikle biz aslında okuduğumuz neyse o oluyoruz. Yani dediğiniz gibi hocamın da çok güzel belirttiği gibi yönlendirmek için de okumamız lazım, tanımak için de okumamız lazım ama yani beslenmeden aslında başka bir şey besleyemeyiz. Ne olursa olsun yani beslenmemiz lazım, okumamız lazım ki yani biz de bir şeyler üretebilelim. Ayrıca siz söylediğiniz gibi savaşta bile okuyor. Sadece o değil, cephede okuyor. Yani ve roman da okuyor. Sadece tarih de değil. Yani inanılmaz bir aşk. Ne mutlu ki varmış ve ne mutlu ki onun sayesinde şu anda bizler de, özellikle kadınlar olarak bizler de kendimizi ifade edebiliyoruz. Hem okuyoruz hem yazıyoruz.
Hı hı. Bütün bilgisini, vizyonunu, yenilikçi tarafını ve dediğiniz gibi beslendiği yanı kitaplar olmuş ve o şekilde zaten beslemiş herkesi. Şimdi bugün onun liderliğinde bir millet olarak okumaktan acaba neden bu kadar vazgeçtik? En zor soruyu da size soruyorum. Geçtik mi ya da?
Kitap okumuyoruz. Hayır, okumuyoruz.
Evet.
Ben yani okuyoruz denirse bilmiyorum, varsa söyleyen, ben inanmıyorum. Çünkü ben İstanbul'da toplu taşıma kullanan biriyim. Vapur kullanıyorum, Marmaray kullanıyorum ve metro kullanıyorum. Metrobüs kullanamıyorum, binmesi çok zor çünkü ama öbürküler çok kapalı olduğu için. Ben ayakta bile kitap okuyorum ama herkes telefonuyla. Hani ve bu pandemiden sonra insanlarda daha da arttı ve şöyle bir şey söylüyorlar.
Hı hı.
Odaklanma sorunu yaşıyorum diyorlar. Ben odaklanma sorunu yaşayanlara şöyle bir öneride bulunuyorum. Diyorum ki araya bir çizgi kitap girin. Yani Texas Tom Mix değil ama çok güzel çizgi kitaplar var. Bir çizgi kitapla bir okumaya heves edin tekrar diyorum. Ben okuyucuyum. Ben dinleyici de değilim. Hatta benim bir kitabımı çok sevgili kız kardeşim Sevinç Erbulak sesli kitaba seslendirdi.
Hı, onu da soracağım. Seslendirdi.
Tabii bizim için çok güzel bir anı bu. Ama ben hala onu dinlemedim mesela. Çok ilginç. Okumuyoruz. Okumaya niye okumuyoruz bunu da bilmiyorum. Hani şu telefondan insanlar elini bırakamıyorlar. Yani bu çok önemli. Galiba bir ülkede yeni bir yerde bir kapalı bir mekanda diyeyim, bir sosyal medyada internet detoksu yapılmış, insanlar kitap okumuş, daha başka şeyler yapmış.
Hı hı.
Bence biraz bizim buna ihtiyacımız var. Kitap okumamız lazım, okumuyoruz.
Efendim zannediyorum toplum olarak eskiden bu tarafa biz sözlü kültüre daha çok yatkınız. Dinlemeyi seviyoruz. Çünkü okursanız değerlendirmeniz lazım, bir sorumluluk alıyorsunuz.
Konuşmayı seviyoruz.
Oradan bir şey çıkarmanız lazım.
Evet. Evet.
Şimdi bugün üniversitede bile, Seda Hanım tabii biraz öyle gerektirmiyor.
Ha, okumayarak sorumluluktan kaçıyoruz yani. Konuşmak sorumluluk okumak kadar gerektirmiyor.
Dinliyorsunuz sadece ama üniversitede bile arkadaşlar İmtihanda sorumlu muyuz hocam diye soruyorlar. Şunu okuyun bakın bu konuda şunlar var dediğimiz zaman tabii
Ya da nereye kadar sorumluyuz diye soruyorlar.
Tabii.
Evet.
imtihanda nereye kadar? Oraya kadar okuyoruz.
Evet.
Halbuki bizi en fazla zenginleştirecek olan şey bu. Yani bugün Türkiye 100 sene sonra kuruluş yıl dönümlerindeki gibi bir varlık yokluk mücadelesi veriyor.
Çok güzel bir şey okumak ya. Evet, bravo.
Dolayısıyla okumak lazım. Ve Atatürk'ün, onu şey yapmış olayım.
Evet.
Atatürk ve Kitap diye bir çalışmanız var sizin, evet.
Kitap, evet.
Evet.
Kültür sanat mücadelesindeki cephane Atatürk için kitaptır.
Doğru.
Yani Ankara'dan İstanbul'a gelirken ya da buradan Çankaya'ya giderken cephane sandıklarına kitap doldurarak götürüyor Atatürk.
Hı.
Kütüphanecisi Nuri Ulusu'nun anlattığı hususlar bunlar. Biz İstanbul Üniversitesi, tabii
Cephanesi kitap.
Bilmediğim bir şey öğrendim şu anda.
şöyle bir şey var. Atatürk yurt dışından kitap getirtiyor büyükelçilikler vasıtasıyla. Kütüphanelerimizdeki kitapları çalışacağı konuya göre topluyor. Mesela İstanbul Üniversitesi Kütüphanesi'nden 102 kitap aldığını biliyoruz. Bu çalışmamızda o var. Eşimle hazırlamıştık bu kitabı. İstanbul Üniversitesi Atatürk'le Okumak başlığı altında projelendirdi. Üniversitenin kütüphane sayfasında linki var. Tıkladığınız zaman okuduğu bütün kitapları şey olarak görebiliyorsunuz.
Buyurun dijitalden de bakabilirsiniz diyorsunuz.
Dijital olarak görebiliyorsunuz.
Şimdi o bir
Derhal bakacağım.
Tabii.
istatistik vereyim ki anlamlı olsun biraz. Yani okumuyoruz derken aslında boşa demiyoruz bunu, verilere dayanarak söylüyoruz.
Evet.
Dünya Okuma Alışkanlığı listesinde 86. sırada çıkmışız. Ortalama bir Türk vatandaşı günde 1 dakikasını okumaya ayırıyormuş. 6 saatini televizyon izlemeye, 3 saatini internete. Belki o internet televizyon dengesi de son dönemde daha da farklılaşmış olabilir diye düşündüm ben. Şu sıralar işte güzel bir ay, fuar ayı, kitap fuarı, Ekim, Kasım,
Hı.
Evet.
yurdun çeşitli yerlerinde kitap fuarı oluyor. Şu anda İstanbul'da da kitap fuarı var.
Evet.
Bir verilere baktığımız zaman biz orada çarpıcı bir düşüş görüyoruz.
Evet.
2017'den başladık, 742 bin kişi gelmiş.
Hı hı. Evet.
2018'de 611 bin kişi gelmiş.
Hı hı.
2019'da 605'e düşmüş, 2 yıl pandemide yapılamamış, 2022'de 462'ye düşmüş, 2023'te 408 bin.
Hı hı.
Şimdi bakalım bu sene ne olacak? Yani aslında İstanbul'daki öğrenci sayısı 4 milyona yakın, içinde öğretmenler var. Buna 1 milyona yakın üniversite öğrencisini ekleyelim, akademisyenleri ekleyelim. Böyle 5 milyonluk bir eğitim, bir şekilde eğitimle alakalı insan. Ama nasıl oluyor da 1 milyon insan gitmiyor bu fuara?
Bir kere çok uzak.
Böyle sebepleri de var İstanbul'da diyelim ki.
Ben mesela benim imza, ben yayın evimde son 4 senedir imzaya katılan biriyim pandemiden sonrakinde. Mesela ben bu sene pazar günü gidemedim saatim olmasına rağmen. Neden? Koşu vardı.
Evet, bütün yollar.
Ve ben cesaret edip gidemedim ve yani çok özür diledim ve gelemeyeceğimi bildirdim ve yayın evimde haklısın dedi.
Ya.
Çünkü ben biliyordum ki benim birçok insan ancak koşu var diye gelemedik diyecek. Yani mesela koşuyla onun yani ve yani eskiden daha şehrin içindeydi.
Yeri o zaman bir dezavantaj İstanbul için, evet. Hı hı.
Bir de Anadolu yakasında da buna ihtiyaç var. Avrupa yakasında ve çok uzakta. Bence Fuarın bir Anadolu yakasında ayağına ihtiyaç var. Buradan fuarı düzenleyenlere seslenmek istiyorum.
Şimdi Tülin Hocam, Gülün Hocam size de gelmeden önce bu arada hemen başka bir verilerimiz var. Kayseri, Antalya ve Kocaeli'yi de tebrik edelim. Çünkü orada Ekim'deki kitap fuarlarında 1 milyonu geçmiş izleyiciler, ziyaretçiler.
Ne güzel.
Üstelik Kayseri'nin nüfusu 1 milyon 445 bin, Kayseri'de 1 milyon ziyaretçi almış. Tebrikler Kayserileri de bu arada.
Evet. Mükemmel.
Şimdi kitap okumakla dinlemek arasındaki farkı konuşalım biraz da.
Evet, çok güzel. Elbette.
Dinleme çıktı diye mi acaba okumayı bıraktık, yoksa dinlemekle okumakla aynı şeyi alıyor muyuz acaba?
Şimdi dinleme çıktı. Şöyle, dinleme çıktı diye tabii ki okuma çok azaldı ama ondan önce ta 69 yılında, 68'de, 1968'de Andy Warhol diyor ki, yani okumuyorum, sadece resimlere bakıyorum. Yani biz resimlere de bakmaya başladık. Şimdi en ufak bir şeyde bile bize öğrencilerimiz, hocam çok güzel söyledi, hani nereye kadar çıkacak? Hani bakıyorlar, not çıkartıyorlar, her şeyin kısasını öğreniyorlar, internetten her şeyin kolayını öğreniyorlar, çok daha kolay bilgiye erişiyorlar. Tabii ki teknolojinin bu kadar yayılıyor olması da buna çok etkili. Ayrıca en çok okuyan ülkelere baktığınızda Çin, Endonezya, Hindistan gibi ülkeler öne çıkıyor ki burada bu arada hani internete erişimin çok olmadığı yerlerde daha çok okunduğunu, keza pandemide sizler çok daha iyi içindesiniz, hani biliyorsunuz bu süreci de yaşadınız, daha çok okunduğunu.
Evet. Hı hı.
Bunları da biliyoruz ama dinleme, şimdi şöyle biz sizinle konuştuğumuzda benim sizi dinlediğimde beynimde başka bir yerde işleniyor o bilgi. Ama ben sizin yazdığınızı okuduğumda beynimin başka bir tarafında işleniyor o bilgi. Fakat çalışmalar gösteriyor ki aslında sonuç birbirine çok benzer. Hatırda kalınırlığı çok benzer. Ve çocuklar mesela dinliyorum hocam daha kolayıma geliyor diyor ama şöyle ders notu olacaksa dinliyorum, kitap okuyacaksam okumak istiyorum diyor. Yani amaç da önemli burada. Ne için yapıyoruz?
Ama
Bir de o platformlarda
Bu da.
dinlerken pasif oluyoruz ama bir ölçüde pasif kalıyorsunuz, bir müddet sonra zihnin başka bir tarafa gidiyor.
abone sayısıyla dinleme de eşit orantılı gitmiyormuş.
Evet.
Okurken biz onu öneriyorum genelde, yani roman okumaya karşı değilim, ben de çok okuyorum ama not çıkarmak.
Elbette.
Önemli görülen yerlerin notunu almak. Hatta bazen takılıyorum öğrencilerime. Kopya hazırlayın diyorum o notlardan.
Çünkü onu yaparken öğreniyor hocam.
Yazın tabii. Yazarken
Öğreniyor da tabii
Tabii.
kafada kalıyor.
ki.
Yazdığınız kafada kalır.
Yani kitaba not almayı mı öneriyorsunuz? Ayrıca bir kağıda not almayı mı öneriyorsunuz?
Peki mesela bir de şöyle bir
Ayrıca bir kağıda tabii ki.
Hı.
şey var, yani kitabın üstünü çizmek de var.
Ayrıca bir kağıda.
Şimdi bu mesela çizer misiniz?
Ben çizerim.
Yani ben de çizerim.
Kitabı böyle hamur gibi yaparım yani.
Kenarına da işaret koyarım.
Bayağı bir de kıvırırım yani.
Kurşun kalem mutlaka ayraçtır bende mesela.
Evet.
Evet, evet.
Dokunmak da önemli herhalde kitaba.
Çok önemli.
Kesinlikle.
Dokunmak, koklamak.
Kesinlikle. Taze çıkmış bir kitabın kokusu bambaşka bir
Ay ne kadar
Kokusu.
şeydir.
güzeldir o.
<laughs>
En çok güzel kokudur.
Hele yazarı sizseniz bir evlat gibi.
Herkes seviyor.
Vallahi felaket güzel.
Bu arada annelerle de bazı araştırma yapmışlar. Şimdi anneler çocuklarına kitap okuyor. Aslında Türkiye'de de anne babalar, ebeveynler bir şekilde vakitsizlikten, Okuyamadıklarını söylüyorlar. Ya da işte okumaktan bir şekilde vazgeçmişler ama kitap okumak iyi bir şeydir diye çocukları okusun istiyorlar. Yani kendileri okumasalar da okusun istiyorlar veya onlar için alıyorlar.
Elbette. Okuyamadıkları için belki de, evet.
Bir yandan da dinliyorlarmış. Çocuklarına masal dinleten. Evet. Veya işte telefon ve tablet üzerinden e-kitap okuyanlar varmış. Şimdi orada sözlü kültür dediniz. Yani sözlü kültür de mi acaba bir yere evriliyor bu şekilde?
Elbette.
Naklediliyor tabii.
Yani değiştiriliyor, dönüştürülüyor. Bir de kimden dinlediğimiz o kadar önemli ki. Yani bizde o masal dinleme şeyi var ya, ataerkil bir yapıda bir babadan mı dinliyoruz, bir erkekten mi dinliyoruz, bir kadından mı dinliyoruz? Bakın hani kardeşinizin de sesi bu da.
Evet.
Kimden dinlediğimiz bizdeki etkisini çok farklı yansıtıyor. Tabii artikülasyonun iyi olması çok farklı yansıtıyor. Çok daha içselleştiriyoruz.
Tabii.
Neyi dinlediğimiz, kimden dinlediğimiz bunların hepsi ayrı ayrı önemli. Tabii bir de bizim dile hakimiyetimiz de önemli. Okuduğumuzun ne kadarını anlıyoruz. Maalesef bizim şu anda gençlerde en çok karşılaştığımız şey, hani bunu sizinle de daha önce konuştuk. Türkçe bozuluyor, sesli harfler kayboluyor, yazışmalarda kayboluyor. Bunları da yaşıyoruz. Bu nedenle okuduklarını da dinlediklerini de anlamalarında da sıkıntılar çıkabiliyor. Bu da büyük bir problem aslında. Yani dilin içindeki o dönüşümü de yakalamak gerekiyor.